Selamlar. Bugün dümenci oynayacağım. Birinci perk hayvani güç. Paletleri, duvarları ve jeneratörleri yüz yirmi daha hızlı yok ediyorum. İkinci perk çanak çömlek patladı. Bir kurbanı kanca astıktan sonra hasar verdiğim jeneratör anında yüzde yirmi kayboluyor. Üçüncü perk infilak. Bir kurbanı yere düşürdüğümde önceden tekme attığım bütün jeneratörler anında patlar. Eğer o sırada bir kurban jeneratörü tamir ediyorsa çığlık atar ve on iki saniye boyunca bana yerini gösterir. Dördüncü perk saklanacak yer yok. Bir jeneratöre tekme attığımda yirmi dört metre mesafedeki bütün kurbanların hareleri bana beş saniye boyunca gözüküyor. Birinci eklenti kablo. Ana etkinliğin süresini yüzde kırk arttırıyor. İkinci eklenti şov bıçakları. Bıçaklar çevredeki nesnelerden iki kez sekiyor. Oo Freddy. Bir dakika sen de, senle uğraşmayacağım. Shake'tekini istiyorum nedense. Kanka sen ne yapıyorsun? <laughs> Bir dakika. Allah'ım şu eğim ne ya? Bir tane kaldı, onda da tutturamadım ya. Neyse düşürdüm. De bura, bu ne biçim spot lan böyle? Bir dakika şuna. Ama kaçtı gitti oradan. Hemen gideyim şuna da bir infilak vurayım. Git buradan. Kankam. Neyse gideyim şunu asayım da. Beni zorlayacaklar ya. Baksana. Şunu da yapacak. Ama yaptırmamam lazım onu. Tamam güzel. Ona pop vurayım. Hem de iki kişiler. Of. Nereye gitti bu ya? Tamam. Güzel. İnfilakla da orayı da patlattım. Tamam şu an oyun benim lehimde. Bunu da şu jeneratörün başına. Ya kanka. Tamam çok güzel. Bir tane daha pop vurayım. Bir dakika ya, benim bıçağım var abim. Seninle mi uğraşacağım? Harbi seninle mi uğraşacağım? Gel lan buraya. Bir dakika şuna bir vurayım. Bak şu an gittiğimi sanıyor. Yok görür ki oradan. Senin ikinci değil mi oğlum? Bir dakika o jeneratörü de vurayım. Yok abi adamlar.
Çok güzel. Ha, iki jeneratör de patladı. Bunu asayım, pop vurmaya gideceğim. Adamlar bırakmıyor bu jeneratörü. Ben de vurmaya doyamıyorum. İyi de bir sefer yapacağım bir şey de yok. Bir tane daha pop alacağım. Şimdi gideceğim ve diğerine vuracağım, diğer jeneratöre. Aa, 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 aa. Neyse buraya kimse gelmez. Hani böyle asalım. Sen bir oyundan çık. İyi tuttum jeneratörleri. Adamlar fazla zorladı abi. Git başka jeneratör yap işte. Hala da o jeneratör yapıyor bak. Kanka. Bağırtma. Pop vuruyorum jeneratöre. Git artık ya. Ver o paleti bana hadi. Kanka bu kadar da... Ya oğlum niye vurmadın karakter ya? Şu paletleri de alayım da. Aa bir dakika lan, bunu asmıştım. Git lan buradan. Vuramıyorum buna. Tamam diğeri onu alsın. Ben de seni asayım. Sonra gideyim vurabiliyorsam bir yere pop vururum. Ben biri hala yaralı. Gel sen de buraya. Palet kıralım. Puan kazanalım. Kanka. Yapma ya şöyle hareketler. Ya ne yapacaksın? Kaldır geri düşüreceğim. Bak şu an beni fark etmiyor. E, tamam. Şöyle şöyle düşürelim artık, ne yapalım ya. Böyle tek tek vura vura. altı tane kaldı. İyi değerlendireyim. <laughs> Allah'ım yarabbim şu eğime bak ya.
Sen takıl orada. Sana mori atacağım. Diğerine gideyim. Oyundan çıkartayım. Biraz sattılar. Uzak jeneratörler yapsalar tutamazdı. Hep şunu yapmaya çalıştılar. Şu üç jeneratörü aslında tutsam maç bitiyordu. Oğlum sen nasıl geri kalktın? Allah'ım yarabbim ya. Botmuş zaten ya. Neyse diğer maç. Eklentileri değiştirdim. Birinci eklenti kanlı fular. Taşınabilecek azami bıçak sayısını sekiz arttırıyor. Mücadeleyi fazladan sekiz bıçak ile başlıyor. İkinci eklenti anı bıçaklar. Bıçak fırlatma bekleme süresini yüzde on azaltıyor. Oo, bura nere la? Hemen gidiyorum. Hemen. Hissediyorum buradasınız siz. Tamam gördüm. Ne oldu, atladın mı oradan? Bekle, sana döneceğim. Ama o jeneratörü infilak vurmam önemli. Bakayım yerlerini göreyim buradan. Tamam gördüm. Fengminciğim gelir misin buraya? Tamam çok güzel. Seni şuraya asayım. Sana pop vurmaya gitmem lazım bir yere. Yukarıdaki jeneratör mü yapıyor? Yukarıdaki jeneratör de yapıyor da. Seni buradan çıkarmam ki. Dedim ama böyle jeneratörün başına geçip de pusup ben gittikten sonra tekrar jeneratör yapmak yok ama, tamam mı? Evet. <laughs> Oğlum ne kadar ağlıyorlar ya. Fengmin kendi jeneratörüne geri gitmiştir herhalde. Yani kanka <laughs> niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Hani eğlenceli miydi acaba? Hayır. Oğlum ya bitti şey. Bekle bak. <laughs> Adam önüne bakmıyor ki. Sen de hemen şuraya asalım. Şuradan da dolaptan biraz bıçak alalım. Sonra şu Steve'e geri gidelim. Bota düştü zaten, çıkartalım oyundan. Valla başka bot da buldum da neyse.
Yani kanka bak. Bekle. Seninle uğraşmam gerek yok ya. Diğeri gitmiş ki. Aa, kıvrağım varmış. Tamam, bir tane tuturdum yeterli. Adam gitmiş ki oğlum ya. Ya kıvrağını o şekilde mi kullandın kanka? Ya köşeli möşeli mapler geliyor ya. Baksana. Asalım. Gerek yok oynaşmaya. Abi niye çıktın ki mesela sen? Geliyorum. Yani seni de böyle asalım. Bıçakları da alalım. Buradan gitmişler. Okey. <laughs> Sana bir jeneratör vurayım. Şey pop vurayım. Sonra Fengmin'e gideyim. Palet yok buralarda, ne yapacağım? Dedarda mı var? Yok. Tamir ediyormuş. Bırak o jeneratörü. Nereye gittin oğlum iki saniyede? Burada gideyim Fengmin'i çıkartayım oyundan. Şuradan geldiğimi düşünür. Var mıdır Decisive'i? Yokmuş. Daryl'ların ikisi de ikinci asılışında da adamları göremiyorum ki. Aynen bunu yapıyorlarmış. Ama sen ciddisin, baya baya kaçtın gittin. Bakalım nereye kaçmışsın? Yakınlarda mısın? Yakınlarda da değilsin. Bunlar saklanarak oynayacak artık ya. Aa bak bir üst kata çıkmış. Yo, iniyor, tamam.
Tamam, sen hala burada bir yerdesin. Dolaba mı girdin lan? Yok abi ya. Adamları bulamam ki ben bir daha. Adam saklanarak oynuyor. Gel, gel buraya gel. Görüyorum hala. Oğlum ben de körüm ki ya. Heh, gel lan buraya. Üç tane daha vurdum. Ya önünü görmüyorsun ya. Nasıl saklanarak oynuyor. Düş bota düş. Sen bir çık oyundan. Yerine de Mori. Sıkıcı maçtı bu ya. Beğenmedim maçı.